Sevgili dinleyenler, bugün sizlerle çocuklarımızın sağlıklı gelişimleri için oldukça önemli bir konu olan cinsiyet kimliği ve cinsiyet rolleri üzerinde konuşacağız. Çocuklarımızı cinsiyetleriyle barışık bireyler olarak yetiştirmek onların gelecekleri için ne kadar önemli? Hattımızın diğer ucunda bu konuda uzman değerli konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatri Uzmanı Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizleri bekliyor. Hoş geldiniz Sayın Tarhan yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Çok şükür bizler de iyiyiz. Günümüzde yürütülen cinsiyetsizleştirme politikaları hiç de öyle doğal akışında ortaya çıkan bir olguymuş gibi görünmüyor. Bunun çok tehlikeli bir proje olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu projenin amacı aile yapısını bozmak, bu belli. Peki neden ailenin yapısı hedefleniyor? Aile kurumu neden önemli ve aileyi kaybedersek ne olur Sayın Tarhan?
Tabii ben bu sorunun cevabını aşağı yukarı 10-15 sene önce bizim üniversite bir hocamız proje getirdi. Bağımlılıkla ilgili Avrupa Birliği projesi. Yani o proje daha doğrusu uluslararası bir proje. O proje bağımlılıkla ilgili fakat içerisinde cinsiyetsizleştirme ile ilgili ödevler veriliyor bağımlılık hastalarına. Ne alakası var dedim ya. Kim fonluyor bunu araştıralım dedim. Yani Birleşmiş Milletler Nüfus Planlama Fonu fonluyor.
Evet, çok ilginç.
Yani bir Birleşmiş Nüfus Planlama Fonu'yla bağımlılığın ne alakası var?
Evet.
Nüfus planı. Bu açıkça ve içerisindeki bu şeyde gözüküyor ki burada yani nüfus planlama amacıyla yani her projenin içerisinde bir fon, yani bu filantropik faaliyetler vardır küresel sermayenin.
Hı hı.
O faaliyetlerle yardım faaliyeti diye geçiyor. Yardım faaliyeti adı altında bir nevi o küresel nüfusu kontrol etmeyle ilgili bir plan burada. Bütçeyi veriyor, fonu veriyor. Bu böyle durumlarda altın kuralı, altın olan koyar kuralı. Bu da bunun için bu kuralı koyarak böyle manipüle etmiyor.
Hmm.
Onun üzerine o projeyi şaşırmıştım. Ondan sonra dikkat ettim ben. Bu en sonda 2024'te bu iş artık iyice açığa çıktı. Şimdi hiç kimse bu söylediklerimde ben ama sen de komple senaryosu gibi yani bu sadece tahmin, kanıt yok falan gibi söylüyorlardı.
Evet.
Ama 2024'te Paris Olimpiyatları bunu iyice ortaya çıkardı. Deşifre oldu şu anda. Gizli. Çünkü orada biliyorsunuz Paris Olimpiyatlarındaki ilk sunumdaki ilk törende tamamen cinsiyetsizliği gösteren ritüeller vardı.
Evet.
Onunla ilgili gösteriler vardı. Yani o hakim oldu herkese. Burada olimpiyatlara yine küresel sermayenin yaptığı bir propaganda oldu, ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu neden aileyi azaltmak için? Aile planlaması 60'lardan sonra şey tarzına gitti. Aile planlaması devlet eliyle, özellikle küresel sermayenin Türkiye'deki ayakları vasıtasıyla ücretsiz spiral dağıtmak, ilaç, hormon ilaçları vesaire gibi böyle destekleyerek bir çeşitli medyayı kullanarak nüfusu azaltmayla ilgili propaganda şeklinde gidiyordu.
Evet, sezaryen doğumların artmasıyla, değil mi?
<clears throat> Ve bu da tesirli oldu.
Bir de bu da evet, evet.
Bu da. Aile planlamasıyla ilgili tesirli oldu. Şu anda dünyada en hızlı nüfusu azalan ülke durumuna girdik. Ben bunu bazı kaymakamlara, milli eğitim müdürlerine soruyorum. Mesela ilkokuldaki öğrenci nüfusunuz 3-5 sene önceye göre şimdi nasıl?
Hı hı.
Azalıyor. Çok ciddi yani %5-10 öğrenci sayısı azaldı devlet okullarında.
Hı hı.
Bütün bunlar hepsi bu projelerin tuttuğunu gösteriyor. Peki burada cinsiyetsizlikle bağlantısı ne? Çünkü cinsiyetsizliğe inanırsa insanların üçte biri dünyada inanırsa evlenmeyecek, evlense de hani çocuk sahibi olmayacak.
Hı hı. Evet.
Cinsiyeti değiştirilmiş bir insan kendi cinsiyeti kabul etmiyor, çocuk istemiyor.
Evet.
Çocuk olsa da bir evlatlık alınıyor. Evliliklerle ilgili, yani eşcinsel evliliklerle ilgili birçok yasalarda destekleniyor, birçok şeyler yapıyor. Bunu en çok uygulayan Avrupa'daki ülkeler Kuzey Avrupa ülkeleri, Danimarka, İsveç, Norveç. Şu anda onlar bu konuda mesela İngiltere cinsiyet değiştirme merkezlerini kapatmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü çocuklara düşün, 5-6 yaşındaki bir çocuğa daha iyi kötünün ayrımını yapmamış, annelik kavramı, kadın erkek kavramını bilmeyen çocuğa diyorlar ki sen kız mı olmak istiyorsun, erkek mi olmak istiyorsun diyor çocuğa.
Hı. Evet.
Bir kız çocuğuna erkek olmak istiyorsun diyor, ona göre davranıyor. Ya bu çocuğa sen para transferi hakkı vermiyorsun, yasal olarak veremezsin ama cinsiyet transferi yaptırtıyorsun bu çocuğa.
Hı hı.
Bu insanın biyolojik doğasına aykırıdır bu.
Evet.
Zaten Amerikan Pediatri Birliği, yani Çocuk Sağlığı ve Hastalıklar Uzmanları Birliği geçen sene açıklama yaptı.
Hı hı.
Bu cinsiyet hormon kullanması, ergenlik geciktiricilerin kullanılması patolojiye sebep oluyor diye. Literatürde de 2 misli daha fazla intihar var hormon kullanan kişilerde. Psikiyatrik sorunlar da 22 misli fazla. Bu kadar böyle bu literatürde bu bilgiler birikince şu anda transgender ideolojinin yıkıcı etkisi diye İngiltere bir kitap yayınladı.
Evet.
Biz Üsküdar Üniversitesi olarak kitabı çevirisini yaptık. Üniversite yayını olarak yayınladık.
Hı.
Ön söz yazdım oraya.
Hı hı.
Bilimsel kanıtlarla ilgili. Çünkü bu zamanın en büyük şeyi bilimsel sağlamlık.
Evet. Evet.
Bilimsel sağlamlıkla anlatırsam bir şeyi insanlar haklı olarak bilimsel sağlamlıkla bir bilgiye, yani benim inanç sistemim böyle diyor, benim geleneklerim böyle diye savunamazsınız hakikati. Bilimsel sağlamlıkla savunmak durumundayız. Bunu savunduğumuz zaman en büyük bilimsel sağlamlık da 2019'da çıktı.
Hı hı.
2019'da Nature dergisi yayınladı. Dünyada 477 bin kişi üzerinde yapılmış en büyük genetik çalışma.
Fazla.
Üçüncü cinsiyet geni var mı diye araştırıldı ve onu Nature dergisi No Gay Gen diye yayınladı.
Hı hı.
2019'da Ağustos ayında internete girip bulunabilir ve bunun üzerine artık bilimsel konudaki bilimsel bir çoğunluk görüşü vardı. O da çürütülmüş oldu.
Evet.
Kanıt yoktu ama sadece mutabakat vardı.
Hı hı.
Konsensus gibi vardı. Bu cinsiyet sadece iki cinsiyet yoktur. 70'in üzerinde cinsiyet vardır tarzında. İnsanın genetik olarak iki tane cinsiyeti var. Diğer cinsiyet eğilimleri dediğimiz genetik değil, epigenetik. Epigenetik çevrenin genlerde yaptığı değişim. Bu da değiştirilebilir bir şeydir.
Peki hocam, çocuklarda cinsiyet gelişimi kaç yaşında ve nasıl şekilleniyor?
Çocuklarda cinsiyet, şimdi üç çeşit cinsiyet konusunda üç kavram var. İnsan beyni kavramları üzerinden iletişim kurar. Kavramlar üzerinden problemleri çözer veya anlar veya kabul eder, karar verir.
Hı hı.
Kavramları yanlışsa yanlış sonuca varırız. Cinsiyetle ilgili kavramlarda üç tane kavram var. Birinci kavram biyolojik cinsiyet, kadın ve erkek. Üçüncü cinsiyet yok. Bilimsel olarak bu kanıtlandı şimdi.
Evet.
Peki ikinci kavram cinsel kimlik. Cinsel kimlik, mesela bir kadın kendisini erkek gibi hissedebilir cinsel kimlik olarak. Biyolojik olarak kadındır ama ben erkek gibiyim der.
Hı hı.
Buna tıpta cinsel disfori deniyor. Yani cinsel hoşnutsuzluk Türkçe'ye çevriliyor.
Evet.
Bu cinsel disfori ölçeğini biz aşağı yukarı 5-6 sene önce geçerlilik Amerika'da üniversite yapmıştı. Geçerlilik güvenliği yapıp Türkçe'de yayınladık onu. Cinsel disfori ölçeği psikiyatri kitaplarında bir bölümdür. Kişi biyolojik cinsiyetine uygun kimliği yaşamıyorsa, kendini kadın gibi hissetmiyorsa, erkek gibi hissetmiyorsa bu cinsel kimlik bozukluğudur.
Hı hı.
Cinsel disfori diye geçiyor. Bir klinik vakadır. Yardım istiyorsa yardım ediliyor kişiye. Yardım istemiyorsa zaten o kişinin seçimi oluyor. 18 yaşından sonra anne özgürlük alanı kabul ediliyor. 18 yaşından önce de zaten çocuk anne baba doğal vasi olduğu için üzerinden çocuğun eğitiminden o birinci derece o sorumlu. Onaylamama hakkı var anne babanın. O şekilde hareket ediyor.
Hı hı.
Cinsel kimlik var. Üçüncüsü de cinsel yönelim var.
Hı
Cinsel yönelimi anlamak için Japonlar mesela biliyorsunuz samuray savaşçıları var. Samuray kılıçları var özel.
hı.
Ne kadar maskülen tipler samuray savaşçıları.
Evet.
Vurdumu oturtan tarzdaki kişiler. Şimdi bunlar eş çocukları olacağı zaman eşlerin yanına gidiyorlar.
Hı hı.
Diğer zamanlarda cinselliği kem cinsleriyle genelleme yapılmaz ama büyük çoğunlukla cinselliği böyle yaşıyor samuraylar. Şimdi buradaki cinsel yönelimdir.
Hı hı.
Erkekler ama cinsel ihtiyaçlarını kendi cinsiyle karşılıyor.
Bu kadında da erkek. Bu cinsel yönelimdir. Mesela dinlerin yasakladığı bu üçüncü gruptur.
Cinsel yönelimleri.
Karıştırılıyor. Cinsel yönelimdir.
Hı hı.
Yani kendi cinsiyetine uymayan karşı cins, heteroseksüel değil, homoseksüel ilişki ortaya çıkması var.
Hı hı.
Burada hatta ben unutmam.
Evet.
Bu 2010'ların civarında ABD'de bir kongreye gitmiştik. Tam San Francisco biliyorsun, burada gökkuşağı şeklinde bayraklar olan o konu en yaygın olduğu yerde San Francisco.
Hı hı.
Bu tam San Francisco'da o kırmızı köprü var San Francisco'da biliyorsun, asma köprü var. Tam onu gören bir yerde Amerikalı SBMT Derneği var. Onun başkanıydı, önceki başkanıydı. Onunla yani dedim ki burada özgürlük çok yaygın dedim. Homofobi durumu nasıl dedim. Doğu toplumunda homofobi var. Yani eşcinsellikte nefret, düşman gibi görmek var. Bu da yanlış tabii.
Evet.
Yani o homofobi var. Burada homofobi nasıl dedim, var mı dedim.
Hı hı.
Bunun verdiği cevap beni şok etti. Yani hiç beklemiyordum. Ne homofobisi dedi bana. Heterofobi var burada dedi. Heterofobi yani öyle, o şekilde o hale gelmiş ki normal cinsle beraber olmayı, karşı cinsle beraber olmaya karşı tepki var toplumda.
Çok ilginç. Hı hı. Allah Allah.
Ya homoseksüelliği daha doğal kabul ediyorlar.
Evet.
Normalleştirmiş şu anda.
Evet.
Böyle bir, onun için işte o Kaliforniya, özellikle Kuzey Kaliforniya bu konuda dünyada, Hollywood'da biliyorsun, Los Angeles'ta, Orta Kaliforniya o bölgelerde. Yani bu dünyadaki bu konu ihraç eden orası.
Evet. Hı hı.
Ama mesela Silikon Vadisi de San Francisco'da, o da ama Silikon Vadisi'ndeki kişilerin 3'te 2'si Hindistan, Çin gibi dışarıdan gelenler çalışıyorlar. Öyle bir durumda var. Yani bu ciddi bir şekilde bizde şeyi gösteriyor. Yani bu durumu bir masaya yatırılması gerekiyor. Yani cinsel yönelimle transseksüaliteyi karıştırmamak gerekiyor.
Peki kızın erkek gibi ya da erkeğin kız gibi davranması neden olur sizce?
Şimdi kızın erkek, erkeğin kız gibi davranması, burada Freud bunda çok güzel bir tespit yapmış Freud. Şöyle diyor, birçok psikiyatrik hastalığın sebebi olarak latent homoseksüalite diyor. Gizli homoseksüellik diyor. Ve gizli homoseksüelliği araştırırken de şunu söylüyor. Bir çocuğu yetiştirirken anne aşırı dominant bir kişi ise, baskın kişi ise, aşırı şefkatli ve koruyucuysa ama aynı zamanda erkek karşıtıysa, erkek çocuklar, erkeğe babasının aleyhinde konuşuyorsa, erkek karşıtıysa çocuk özdeşim kurarken cinsel rolünü de anneden alıyor, babadan değil.
Hı hı. Hmm.
Bu epigenetik etki. Çocuk böyle yetişiyor küçük yaştan itibaren.
Kız ya da erkek fark etmez değil mi hocam?
Fark etmez. Bu bazen de erkek çocuklar da oluyor. Mesela ben erkek homoseksüel biliyorum bir tane. Daha doğrusu transseksüel, homoseksüel değil de biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ailede hep bütün çocuklar kız olmuş. Sonuncu çocuk da kız olunca aile onu hep erkek gibi giydirmişler.
Evet.
Erkek gibi o silah vermişler. Erkek gibi davranmış. Kız olmadı. Bari bir çocuğu biz erkek gibi büyütelim.
Hı hı.
Kız ergenliğe girdiği zaman hadi sen kızsın, öyle değil böyle davran demişler.
Kız ben böyle, böyle daha mutluyum, değişmem diyor. Bize getirdiler. Kız da 17-18 yaşındaydı. Dedim çok geç kalmışsınız dedim. Tamamen eğitim hatası. Cinsiyette barışık olmayan bir çocuk yetiştirmişsiniz.
Anne babanın yetiştirme tarzı demek bu kadar etkiliyor.
Tabii yetiştirme tarzı yani. Anne baba ve bakıyorum mesela erkek çocuklardan da kız gibi davrananların çocukluk dönemini araştırınca bir durumda şu çıkıyor. Hep abla, anneler, teyzeler arasında büyümüş.
Evet.
Öyle olunca rol model, cinsel rolü öyle seçiyor. Yani beyni sevgi alanı olarak onu görmüş. Tamam, yetiştirme tarzıyla ilgili bir şey.
Evet.
Ve bu nedenle cinsiyete barışık çocuk yetiştirmek demek aslında o çocuğu biz anne ise anne, çocuğu anne tabii annenin şefkati rolü başka. 0-3 yaş annenin yerine hiçbir şey almıyor.
Evet.
Yani onun için bu durumda anne şey yapacak ama mesela anne babasının aleyhinde konuşursa, babayı kötülerse çocuk anneye sarılıyor, babayı reddediyor bilinçaltında.
Hı hı. Evet.
Reddediyor. Bazı durumlarda da cinsel kimlik bozukluğunda gördüğümüz üçüncü bir örnek ODD diye bir rahatsızlık var. Karşıt gelme, karşıt koyma bozukluğu var.
Hı hı.
Şimdi kişi aile ayıp, yasak, günah, baskı bile aşırı çocuğu baskıyla büyütünce ailenin canını yakacak hangi konu var? Mesela bazı konularda dini konular oluyor.
Hı hı.
Dini konularda tam tersi davranıyor.
Anne babaya ceza vermek için o zaman.
Bazı konular anne babaya tepki olarak, protesto olarak.
Evet. Hı hı.
Bazı çocuklar da anne babanın cinsel konularda böyle aşırı tutumlarını görünce anneye babadan öc almak için bilinçaltı bilerek yapmıyor. Gidiyor erkek çocuk kız gibi davranmaya başlıyor. Anne baba yapma yapma diyor, negatif ilgi bak.
Evet.
Bir çocuk eğer aile bana sevmiyor, benim annem gerçek annem mi babam mı diyorsa DNA testi isteyen çocuklar var. Bu çocukların bir kısmında böyle durumlarda anneye babaya protest alanı olarak cinsel kimlik karşıt role giriyor.
Hı hı.
Ters kimlik geliştiriyor. Ters kimlik geliştiriyor. Mesela dindar ailenin çocuklar din karşıtı oluyor. Ve daha, bazen de çocuğa proje çocuk yetiştiren modern ailelerin çocuklarda bakıyorsun dine yöneliyor. Protest olarak bu ters kimlik deniyor buna. Ters kimlik geliştiriyor.
Evet, çok iyi.
Bunu ters kimliği düzelterek tedavi etmeye çalışıyoruz biz orada anne baba tutumlarıyla.
Hı hı.
Yani bütün bunlar tutum hataları. İşte cinsiyete barışık çocuk yetiştirmek diye kitap yazmak durumunda kaldık yani bu sene yayınlandı. Annelik babalık pratiğini bilmiyoruz. Farkında olmadan çocuğumuza yanlış örnek oluyoruz. Yani ben vicdanen yani bilimsel olarak bunu savundum ama o zaman bu bilimsel tartışma konusuydu.
O zaman anne babaların kızları kız gibi, erkekleri de erkek gibi yetiştirmesi gerekiyor ve kendilerini de evet.
Erkek gibi tabii. Ya kültürel bir şey bu. Anne baba çocuğunu cinsiyetsiz de yetiştirmek istiyorsa o kültürel bir şeydir. Kuzey Avrupa'da öyle yetiştiriyor. Biz onun bedeline razı olur. O çocuk ileride evlenmek istemez. Yani mutlu da olmuyor zaten. Depresyon falan daha fazla oluyor çocuklarda. Ama o da tercih ediyorsa bunu da uyarı vazifemiz var, onu da söylemek durumundayız.
Peki ebeveynler olarak cinsiyetiyle barışık çocuklar yetiştirmek için neler önerirsiniz sayın dinleyenlerimize?
Tabii böyle bir durumlarda annelik rolü ne? Anne rolü, baba rolü, eş rolü, ev hanımı rolü, iş insanı rolü, bu rolleri hepsini ayrı ayrı yapsınlar. Erkeklere bakıyorum, iş adamı rolü, iş insanı rolünde çalışıyorsa kadında da erkekte de iş insanı rolüne öyle bir sarılıyor ki annelik rolünü ihmal ediyor.
Hı hı.
Eş rolünü ihmal ediyor, evlilik problemleri. Onun için rol paylaşımı çalışıyoruz böyle durumlar.
Hı hı.
Çocuğu yetiştirirken muhakkak çocuğumuzu böyle durumlarda rol karmaşası olmayacak şekilde yetiştirmemiz gerekiyor.
Bizlerin de örnek model olması gerekiyor bu anlamda.
Tabii, yani evde eğer anne baba ortak dil kullanıyorsa çocuklar da böyle dış etki, sosyal medya etkiliyor, çevre etkiliyor, okul arkadaşı etkiliyor.
Hı hı.
Eğer ev güvenli bir alansa, ev sıcak bir alansa o çocuk bu sapkın ideolojilerin hiç etkisinde kalmıyor.
Evet.
Kalsa bile hemen toparlıyor, düzeliyor. Anne babanın ortak dil kullanması burada. İkincisi de çocuk üç şeyi örnek alıyor. Anneyi, babayı, bir de ilişkisini örnek alıyor.
Evet, üçüncü ebeveyni.
Anne baba ilişkisi sağlıklıysa o çocuk böyle durumlarda bazı çocuklar sınırları zorlar.
Hı hı.
Anneyi babayı çıldırtırlar, aksini yaparlar.
Evet. Hı hı.
Anne baba böyle durumlarda evde liderliği çocuğa kaptırmayacak. Anne baba ortak lider olacak.
Evet.
Böyle olunca çocuklar ne oluyor? Ev güvenli alan olduğu için çocuk dışarıdaki dünyanın sahteliğini görüyor, bir cazibesine kapılıyor gibi oluyor.
Hı hı.
Ama daha sonra bakıyor ki bu dünya sahte, eve severek geliyor. Evi seviyorsa o çocuk bir müddet sonra, onun için aileyi korumak çok önemli burada. Eğer sıcak bir ailemiz, güvenli bir ailemiz varsa emin ol o çocuklar bu sosyal medyanın, dijital platformların, küresel popüler kültürün fırtınalarından korunuyorlar çocuklarımız.
Evet.
Onun için çocuklarımıza ben şu iki duygunun verilmesi lazım çocuklarımıza sihirli kavram olarak. Yani bir çocuk empati duygusu. Bir çocuğu yetiştirirken empati duygusu da yetiştirmek, yani başkalarının hak ve ihtiyaçlarını, duygularını göz önüne alan Türk. Yani merhamet duygusu olarak geçen. O yetiştiren çocuklar böyle konularda propaganda tuzaklarına düşmüyorlar. İkincisi de sosyal sınırları öğrenmek.
Evet.
Kendi sınırlarını, ailenin kurallı ortamı olması, saygı kültürünün, korku kültürü demiyorum, saygı kültürü. Bu saygının olması demek normların olması, sosyal normların olması.
Hı hı.
Sosyal normsuzluk, kuralsızlık çocukların sapkın fikirler karşısında, ideolojiler karşısında kurban olmalarına sebep oluyor. Onun için aileye yapılan yatırım, iş adamı, fabrika kur, işi iyi, maddi yatırımlarını yap ama en güzel yatırım iyi bir evlat yetiştir.
Evet.
Ondan daha büyük bir yatırım yok.
Evet, mevzu. Evet hocam, mevzu derin, mevzu derin ama süremiz de kısıtlı maalesef.
Ona önem versin. Evet.
Sayın Tarhan, bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için sağ olun, var olun. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim. Estağfurullah.
Teşekkür.
İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz. Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizlerle birlikteydi.